Herkese merhaba. Bugün yirmi iki Ağustos Cuma ve yavaş yavaş artık Aslan mevsimini bitirmek üzereyiz. Güneş yarın sabah itibariyle Başak Burcu'na girecek ve önümüzde bir ay kadar bir süre Başak etkilerinin altında olacağımız bir döneme giriyoruz. Bugünkü videoda da tam bu Başak mevsimine girerken Başak Burcu'nun sıfır derecesinde gerçekleşecek olan yeni aydan bahsetmek istiyorum. Bu yeni ayın ilginç özellikleri var. Ee, dolayısıyla o yüzden <laughs> yeni ay ile ilgili video yapıyorum. Uzun zamandır yeni ay videoları yapmıyordum. Birincisi, iki kere üst üste aynı burçta, aynı ay içinde, aynı ay derken yani astrolojik olarak e, Başak mevsiminde yani iki tane yeni ay olacak. Yarınki e, sabah saat dokuz sularında tam Güneş Başak Burcu'nun sıfır derecesine girdiğinde Ay da Başak Burcu'nun sıfır derecesinde olacak. Dolayısıyla yarın sabah saatlerinde bir sıfır derece Başak'ta bir yeni ay gerçekleşecek. Bir sonraki de yirmi bir Eylül'de, yani tam Başak mevsiminin bitip teraziye geçtiğimiz dönemden hemen önce yirmi dokuz derece Başak Burcu'nda bir diğer e, yeni ay gerçekleşecek. Normalde yeni aylar aynı burçta olmazlar üst üste ama böyle sıfır dereceye geldiği zaman e, nadiren de olsa gerçekleşiyor. Tabi bu ikinci olacak olan yeni ay, yani yirmi bir Eylül'deki aynı zamanda bir güneş tutulması olacak. Yani Başak Burcu'nun yirmi dokuz derecesinde bir e, güneş tutulması olacak. Dolayısıyla tutulmalar mevsimine de girmiş sayabiliriz kendimizi. Ondan önceki bir ev. Aslında bu bile tutulma gibi etkiler verebilir. Çünkü ay düğümüyle aynı burçta güneşli ay ama çok uzaklar birbirine. Dolayısıyla tutulma olarak kabul etmiyoruz. Ee, şimdi önümüzde sekiz Eylül'de bir Balık burcunda bir ay tutulması olacak. Ee, yani balık, balık Başak eksinde biliyorsunuz ay düğümleri de orada. Ee, o konuyla da ilgili detaylı bir videoyu e, yapmayı planlıyorum tabii. Ama şimdi bugün bu Başak Yeni Ay ile ilgili özet tadında bilgi paylaşmak istedim sizle. Ee, tabii dediğim gibi yani biraz e, sıradan olmayan bir durum. İki tane yeni ayın e, aynı burçta olması. E, yani aslında tam olarak yani tam Başak sezonunun açılışı sıfır derecede Başak Burcu'nda ve Başak Burcu'nun kapanışı e, güneş tutulmasıyla taçlandırılıyor gibi bir durum olacak. Yani bu ay tamamen Başak Burcu etkileri altında olabileceğimizi söyleyebilirim. Tabii Güneş ve Ay e, Aslan Burcu'ndan çıkıp bugün itibariyle ya da yarın sabah itibariyle Başak Burcu'nun ilk derecesine girdikleri anda yeni ay oluşturduklarında sıfır derecede biliyorsunuz e, Uranüs de bir derece İkizler Burcu'nda. Dolayısıyla bu yeni ay Uranüs'e bir kare yapıyor olacak. Yani yeni aylar, dolunaylar Uranüs'e kare yaptığı zaman e, <laughs> bazı beklenmedik şeyler olabiliyor genelde. E, yani bu beklenmedik e, hayatınızda da ani değişimlere e, işaret eden bir durum da olabilir.
Bazılarınız için bu heyecan verici bir şey de olabilir. Bir başlangıç olabilir. Yeni aylar hep başlangıçları gösterir. Bazılarınız içinse yorucu bir, sarsıcı bir deneyim de olabilir. Mesela Başak temaları e, ön planda olduğu için ani bir sağlık sorunu falan şeklinde de gösterebilir e, kendisini. Bazılarınız için tabii ki. Ama e, özet olarak yani bir değişim yapmanız çok olası. Ve bu değişimi böyle geriye yönelik bir şeyi düzeltmek amacıyla yapmanız gerekebilir e, Başak yeni ayından dolayı. Özellikle bu yılın başlangıcında gerçekleşen bir olaya geri dönerek, yani Satürn ve Neptün'ün de Balık burcunda olduğu dönemlere ait bir konuyla ilgili bir değişim yapmanız gerekebilir. Şu anda da biliyorsunuz e, Satürn Koç burcunun ilk derecesine geriye doğru geliyor. E, bir Eylül'de Balık burcuna tekrar giriş yapacak. O girdikten de bir hafta sonra zaten Balık burcunda ay tutulması gerçekleşecek. O ay tutulması da biraz sıkıntılı bir ay tutulması gibi ama güneş tutulması güzel gibi gözüküyor. Son derecelerde olmasına rağmen. Onlara ilerleyen videolarda değineceğim tekrar. Peki o geçmişe döneceğiz dedik yani geçmişe dönmek tam olarak ne anlama geliyor olabilir? <coughs> Tabii Başak enerjisini hesaba katmamız lazım. Şu anda o etkin. E, dolayısıyla yani gidip de aynı hataları yapıp aynı yoldan yürümek şeklinde gerçekleşmeyecek geriye dönmek durumu muhtemelen. E, yani Başak sezonundayız dediğim gibi yani analiz edip böyle parçalara ayırıp düzeltmek zamanı, bazı şeyleri iyi hale getirmek, fix etme zamanı yani. Bu e, geçmiş durum işinizle ilgili olabilir. E, yani para durumunuzla ilgili olabilir. Belki yaşadığınız bir ilişkiyle ilgili olabilir. Yani oraya dönüp o, o konuyla ilgili bir şeyi rafine etmeniz, düzeltmeniz, analiz etmeniz gerekebilir. Tabii hangi konularda olduğunu anlayabilmek için e, Başak ve İkizler tüm burç evlerinize bakmanızı öneririm. Yani bunu da söylüyorum tabii. Herkes bunu yapamayabilir tabii ki ama e, yani herkes için de şimdi tek tek burç yorumları yapsam onlar çok e, doğum haritası olmadan her zaman söylediğim şey işte biliyorsunuz artık yani e, doğru sonuçlar vermeyebiliyor. Dolayısıyla yani zaten Başak ve e, Balık burçları, e, Başak ve Balık diyorum, e, Başak ve İkizler burçları birbirlerine kare yapan burçlar. Dolayısıyla bulundukları evler de e, birbirlerine kare yapıyor olacaklar yani. O hayat alanınızla ilgili geriye dönüp bir şeyi çözmeniz gerekebilir. Mesela kendi örnek vereyim. Ben Başak yükseleniyim. Dolayısıyla bu tutulma beş derecede de yükselenim. E, yükseleme de çok yakın bir yerde olacak. Dolayısıyla onuncu evinde İkizler. Yani bu iki ev, yani bir kişilik birinci evim, sağlığım, görüntüm, e, canlılığım ve kariyerimi ilgilendiren evler konusunda bir e, çatışma var gibi gözüküyor.
Mesela yine örneği devam ettirmek gerekirse benim işe ayıracağım zamanla, yani onuncu evim konularıyla ikizler konuları, egzersiz yapmaya ayıracağım zaman e, konusunda ciddi problemlerim var uzun süredir. Egzersiz yapmakta birinci ev Başak. Şu anda da o tavan yapmış durumda. Aa, yani hangisine daha fazla zaman ayırmam lazım ya da nasıl bir ayarlama yapmam lazım. İkisinin de düzenli bir şekilde çalışması. İkisi de çok önemli çünkü. Tabii bu analizi yaparken e, natal Merkür'ünüzün de doğum haritanızdaki Merkür'ün de nerede olduğuna bir göz atın derim. Onu da kendi örnek vermek gerekirse beşinci evde benim Oğlak'ta Merkür'üm. E, dolayısıyla hem detaylı sıkı çalışma onuncu evimin yöneticisi, kariyer evimin yöneticisi Oğlak'ta Merkür, hem de birinci evimin yöneticisi beşinci evde olduğu için aynı zamanda disiplinli bir şekilde egzersiz yapma e, durumu ikisiyle birbiriyle çatışma halinde. E, şu andaki bu iki hayat alanım. Belki siz de böyle bir çıkarım yapabilirsiniz. Yani birisinin üstün gelmesi lazım. E, yani anlay- anlayabilin diye kendi örnek verdim. E, şimdi Başak Burcu'ndan biraz bahsetmek gerekiyor tabii ki. Yani Başak Burcu her zaman bir defa sadelikle alakalıdır. Yani saflıktır, e, saflaştırmadır, temiz temizliktir e, ya da mükemmelliyetçiliktir tabii ki. Bir de özellikle Güney Ay düğümü de şu anda Başak'ta. Yani bu temizlenme, saflaşma temaları e, yoğun e, bu aralar. Ama bu detaycılık ve mükemmelliyetçilik bazen o Başak tüm burcu e, eviyle ilgili hayat alanlarınızda e, biraz böyle bezginlik vermiş olabilir. Halsizlik, yorgunluk, ümitsizlik, e, hatta endişe vermiş olabilir. Çünkü neden? Güney Ay düğümü de e, Başak Burcu'nda şu anda. Dolayısıyla böyle bir ruh halinde olabilirsiniz e, uzun bir süredir bazılarınız. Özellikle Başak yükselenleri tabii ki. Ama diğerleriniz de Başak hangi e, tüm burç evinizi e, gösteriyorsa o alanlarda böyle hissediyor olabilirsiniz. Ama şimdi bu Başak Burcu'nun ilk derecesinde e, bir de bu yeni ay Regulus takım yıldızıyla da kavuşum halinde olacak. Yani Regulus e, adı <laughs> üstünde yani e, krallara, aslanlara e, özel bir e, sabit yıldız. Yani güç vermekle alakalı bir yıldız. Şimdi onun çok da detaylarına girmeyeyim ama mesela geçen hafta benim e, bir tarot baktı arkadaşım. Güç kartı çıktı. Üzerinde böyle resmen e, şey vardı. Aslan vardı. E, yani güç kazanacağıma yönelik, otorite olacağıma yönelik bir e, anlam çıktı. Tam da Başak Burcu'nun e, ilk derecelerinde bir güneş tutulması, yükselime yakın bir yerde olması, güneş tutulması demeyelim, e, yeni ay olması, sonra da güneş tutulması olacak. Kendime yakın gördü. Yani demek istediğim bu e, yeni ayın Regulus sabit yıldızıyla kavuşumda olması, işte bu biraz evvel bahsettiğim ataleti üstümüzden atmamıza ve o tahtımızı yeniden ele geçirmek için bize kuvvetli bir motivasyon verebilir. Neden? Çünkü yeni ay dediğim gibi Uranüs'te bir kare yapacak. Ee, bu sefer yepyeni bir şeye başlıyorum ve bu başladığım şey daha öncekilere benzemeyecek diyebilme ihtimaliniz çok yüksek. Yani daha unique, daha kendinize özgü, daha otantik bir şeylere başlamanız çok olası bu yeni ayla beraber. Bu yaptığınız şey veya yapmaya başlayacağınız şey belki etrafınızdakileri şok edebilir. Sonuçta Uranüs'le kare yapan bir güneş ve ay var. Ne yapıyor lan bu, kafayı yedi falan da diyebilir çevreniz bu yeni başladığınız, yeni girdiğiniz yolda. Ama e, yani birilerini rahatsız edebilirsiniz ama tahtınızı yeniden oturabilmek için, onu geriye alabilmek için bireyselliğinizi ortaya koymanız lazım bu dönemde. Ve Güneş-Uranüs karesi de bunun için kaçınılmaz bir fırsat verebilir. Yani böyle sovereign bir enerji var. Benim buradaki dövmemde yazdığı gibi. Yani sovereign e, kendine yönelik, kural tanımayan diyeceğim ama kural tanımayan değil. Kuralların üstünde e, otantik e, olmaya çalışan diyelim. Öyle bir enerji var yani. Hani şu anda da herkes o kafada takılıyor ya yani öyle herkes çok otantik e, göya ama herkes birbirine benzemeye çalışıyor yani. E, onun için her, geçen gün o otantiklikten biraz da uzaklaşıyor insanlar. Ama bu yeni ay bunun için bir fırsat verebilir hepimize. Peki Başak tüm burç evinizle ilgili konularda krallığınızı nasıl ifade edecek, nasıl ortaya koyacaksınız? Bunu sadelikle yapmanız lazım işte. Yani o gereksiz sesleri kapatarak e, ya da ekranın arkasında bir sürü şey olur ya, açık ekran. Yani onların hepsini kapatmanız, yani duymamayı başarmanız lazım. Sizin için en çok anlam ifade eden şeyleri yaparak. Çünkü Başak Burcu fazlasıyla sadakatle alakalıdır. Yani kendinizi vakfetmekle alakalı bir burçtur. Yani aslına bakarsanız da o orijinal olmak, işte otantik olmak, unique olmak, işte sovereign e, olabilmenin yolu kendinizi neye sadakatle bağlayacağınızı, kendinizi neye, hangi konuya vakfedebileceğinizi bilmenizle alakalı e, bir durum. Yani orijinal olmanız için kendinizi adadığınız alanı bilmeniz, bu alana hakim olmanız lazım. Yani bu alan çok basit bir şekilde çocuklarınız olabilir, kariyeriniz olabilir, işte ilişkiniz olabilir, sevgiliniz olabilir. Yani adadığınız alan yani e, veya yetenekli olduğunuz bir konu da olabilir. E, Bu kendinize adadığınız şey. Ama bir şekilde adam, adanma durumu vardır yani. Ee, Başak Burcu. Yani Başak enerjisi bir konuda uzmanlaşmayı da gösterir. Zanaatkarlarda falan olur yani. Bir alanda mükemmel olan insanlardır. Çünkü o konuya üzerinde uzmanlaşırlar. Yani bir kadın bir kurabiye yapar. Kimse onun gibi yapamaz yani. Ee, değişik bir el lezzeti vardır yani. Otantiktir çünkü. Kimseye benzemez. Bu yeni ayda e, birçoğunuzda yani hangi alanlarda unique, kendimize özgü bir yeteneğiniz var. Hangi alanlara yönelmek veya hangi uğraşlarla uğraşlara kendinizi adayıp zamanınızı ayırmak e, istediğinizle alakalı önemli içgörüler elde edebilirsiniz. Yani hangi alanlarda orijinal, otantik yaklaşımlarınız var? Bunları keşfedebilirsiniz. Ya da bunların varlığının bilincindesiniz belki. Onları yani bu becerilerinizi biraz daha rafine etme, mükemmelleştirmek isteyebilirsiniz. Yani bunu şey için söylüyorum. Böyle amaç arayan insanlar vardır ya, bir türlü o istediğim şeyi tutkuyla bağlanamadım falan filan diye söylenen bir sürü insan var. Ee, özellikle <laughs> büyük şehirlerde yaşayanlar. Yani bunun için, e, bu amacı keşfetmeniz için e, o otantik size özgü olan şeyi e, ya da varsa böyle bir beceriniz mükemmelleştirmek için e, güzel bir fırsat verebilir bu yeni ay. Bu e, bazılarınızın hayatında basit bir şekilde doğaya çıkmak şeklinde de yansıyabilir. Yani dedim ya, sesleri kesmeniz lazım. Yani fişi çekmeniz anlamına da geliyor olabilir. Yani unplugged from the system, <laughs> matrix de diyebilirsiniz. Yani o dijital ortamlardan, suni zekadan e, uzaklaşmanız iyi olabilir. Yani bir şekilde hayatınızı sadeleştirme ihtiyacı verebilir bu yeni ay. Mesela çıplak ayakla toprağa bakmak, basmak tam böyle bir e, Başak yeni ayı e, teması. Onun için yani ayakkabılarınızı çıkarın, terliğinizi toprakta yürüyün yani. Çok iyi hissedeceğinize eminim. Bu her zaman zaten iyi hissettirir de. Hatta ben dövme yaptığım zamanlarda bir kız vardı. Sürekli e, çıplak ayak yürüyordu. Ayağının altına barefoot yazmıştık. Yani çıplak <laughs> ayaklı diye. E, çok ilginç bir dövme olmuştu. Dünyada eşi benzeri olmayan. Neyse. E, ya da sağlıklı yemekler yapmak. E, yani ne bileyim böyle TikTok'ta akşama kadar salak salak zaman geçireceğinize güzel bir kitap okumak. E, iyi olabilir bu yeni ay zaman. Yani bu her zaman böyle ideal insan olun kafasında değilim. Ben de TikTok'ta falan zaman geçiriyorum da bu ay böyle bir sadeleşme, saflaşma enerjisi var havada. Yani bu tip eylemler belki sizi otantik amacınıza daha fazla yaklaştırabilir. Onu hissetmenize yardımcı olabilir. Zaten Başak Burcu demek yani azıcık aşım, ağrısız başım kafasında bir burçtur. Ama az derken de yani kalitesiz olmasını göstermez yani. Az alalım ama kaliteli olsun. Az kullanalım ama uzun süre kullanalım gibi. Mesela bu dönem biraz daha fazla dua edebilirsiniz. Meditasyon yapabilirsiniz. Yazabilirsiniz. Journal edebilirsiniz. Ee, Yani bir şeye kendini adamanız, ona bağlanmanız önemli olabilir bu aralar. Sizi hayatta hissettiren herhangi bir şeye. Yani orada bir yeni ay var. Ee, Başak Burcu'nun ilk derecesi. Yani Güneş bunu talep ediyor olabilir bizden. Ee, size özel becerilerinizi, yeteneklerinizi başkalarıyla paylaşarak parlamanızı e, istiyor olabilir. Ama bunu hizmet ederek Başak Burcu'nun olduğu için. Zaten Başak Balık ekseni yani hizmette e, alakalıdır. Hizmet teması ön plandadır yani. Başak Burcu e, karşılık bekleyerek hizmet etmek. Bu da kötü anlamda söylemiyorum yani. Balık Burcu da karşılık beklemeden hizmet etmeyi sembolize eder. Dolayısıyla ne zaman karşılık bekleyerek hizmet edeceksiniz, ne zaman karşılıksız hizmet edeceğinizin dengesini bulabileceğiniz bir ay döngüsü olabilir bu Eylül ayı. Tabii daha karar vermedim ama videonun başlığını fırtına öncesi sessizlik e, diyebilirim. Belki değiştiririm bilmiyorum ama yani o şekilde düşünmemin sebebi de e, yani tutulmalar sezonuna giriyoruz. E, bu tutulmalar zamanı kadersel etkilerin çok ani bir şekilde hayatımıza e, etki ettiği dönemlerdir. Nedir kadersel etkiler? Bulunduğu eksene göre değişir. bir yedi ekseninde bir anda boşanırsınız. İşte mesela Başak yükselinseniz, balık e, yükselinseniz veya e, ne bileyim dört on ekseninde ise bir anda taşınabilirsiniz. Yaşadığınız yeri değiştirebilirsiniz. Yani böyle çok ani gelişmeler olabilir o evrenizle ilgili konularda. Dolayısıyla böyle bir hareketli dönemden önce son sakinlik dönemi olabilir bu yeni ay. Yani yirmi bir Eylül Başak Güneş tutulmasından sonra o iki bin yirmi beşin <laughs> beklediğimiz o psycho kafası e, yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayabilir. Yani biraz daha zor bir döneme giriyor olabiliriz. Dolayısıyla özetle yani becerilerinizin farkına varın bu dönemde. Onları ya da varsa rafine edin. Bunları otantik bir şekilde e, aynı zamanda bireyselliğinizi de koruyarak Güneş-Uranüs karesi diğer insanlarla paylaşmaya çalışın ben derim. E, yani bu yeni ayın özet teması bu olacak gibi. Dediğim gibi kendinizi bir konuya adayın, vakfedin ve hizmet motivasyonunuz kuvvetli olsun. Yani aldığınızı vermeye veya toplumla paylaşmaya çalışın. Bu bir yeteneğiniz olur veya başka bir şey olabilir. E, ayaklarınız da yere bassın bunu yaparken tabii ki. Yani, yani literal olarak da ayaklarınız toprağa basabilir tabii ki yaparken. Ve e, şimdilik yani çok sonuç odaklı bir yaklaşımdan ziyade amaç odaklı bir şeyler yapmaya çalışın. Veya bu tip bir şeye adım atın derim ben bu yeni ay zamanı. Söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere.